Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Bedrock en garip yerini göstereceğim size. Şimdi geliyoruz. Arkadaşlar, tohum yerine şunu yazın. Tohumu göstereyim size başka bir dünyada. Şöyle yeni dünya oluşturalım arkadaşlar. Arkadaşlar bak, buraya geliyoruz ve dünya tohumu yerine buraya bu komutu yazıyoruz. Bekleyelim yazmalarım, yazmanızı. Arkadaşlar tamam, yazmışsınız herhalde. Buradan giriyoruz. Arkadaşlar, girmeyi bekliyorum ben. Videoyu ben geri başlatırım. Arkadaşlar buraya slash T P arkadaşlar altı yüz elliye yetmiş üç yüz elli gidiyoruz buraya. Burada yerin içine girdik. Tezro çıkıyorum hemen. Arkadaşlar burada normal bir koyu var diyorsunuz. Ama burada bir tane kule var. Burada da bir tane mine ne artık işte adını unuttuğum şeyden var. Burada portal var. Portalın içinde neler var gösterelim hemen. Şu onun altında şey. Bunlar var, pek güzel değil. İşte ben Minecraft'ta bir şey daha fark ettim. Elimize altın bulu alınca bize hızlı geliyor arkadaşlar. Şu an gelmiyor ama. Arkadaşlar yanlış bilgi. Bunu denemeyin arkadaşlar, olmuyor. Az önce ben yapmıştım, şimdi yapamadım. Arkadaşlar şöyle şu kuleyi, kulenin içinde ne var gösterelim. Bunlar var arkadaşlar: şablon, ok, patates, domates, havuç, ip, odun.
İşte böyle arkadaşlar. Orada evi yıkmış bu otun şeyi arkadaşlar. Şöyle. Ve bay bay.